Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Brawl Stars'ın bir yeni bölümüne daha hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? İyisiniz umarım. İyisinizdir inşallah. Gününüz inşallah iyi geçer. Bu arada arkadaşlar her videoda söylediğimiz gibi eğer kanalımı sevdiyseniz kanalıma abone olmayı, eğer videoyu beğeniyorsanız beğenip yorum yapmayı ve açıklama kısmında bulunan Instagram adresimi lütfen takibe almayı unutmayın. Hadi bakalım. Hmm. Yum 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 yum. Bir dakika reis. Büyük kutumuzu bir açalım şöyle. Hadi oğlum bir kere de güzel bir şey ver ya. Bana bıkkınlık geldi ya. Bana sıkıldım artık, yeter ya. Bok gibi şeyler veriyor, bok gibi. Brock'u alalım. Bir de hesaplaşma oynayalım. Çift hesaplaşma.
Let's go.
Oy oy, hadi bakalım. Frank, Frank ne yapıyorsun? Sen onu yaparken reis ben de şunu alayım. Ananı avradını. Ya abi. Öldüm. Bizim umarım. Lan tamam savaşma. Öleceksin anasını satayım. beş saniye var. üç, iki, bir. Geldim. Geldim de öleceğim gibi hissediyorum. Oğlum. Ne oluyor anasını satayım. Gelir miyim? Siktir git lan. İbne. Öleceğim ya. Öldüm ki. Öf, lan ne savaş anasını satayım. Ne kadar değişik bir savaş. Değişik ya.
Hadi bakayım. Uy, bu değişik bir karakter. Hmm. Güzel. Zehir salıyor herhalde. Allah'ım dolması ne kadar uzun sürüyor ya.
Don't do that.
Ee, ama. İyi aldın ha kral. Oğlum çok güzel lan bu karakter. Ana aldım.
Easy.
<laughs> Easy tabii ki de.
Rocket Rain.
Çok güzel. Oo. Buraya gel buraya. Oğlum sen öldün ki. Öldüreceğim ki seni.
Oh, no, you didn't.
Neyse kaçış yok. Ben yapmasam arkadaş yapacak yani. Neyse sıçtım gibi bir şey ama. Güzel.
I'm on top of my game.
Hmm, üç savaş kazan görevi var. Devam. Bu arkadaş karakter kim ama umarım biz benimle beraber oynar. Hmm, çıkmış.
Time to move to the boombox groove.
Niye çıkıyorsun ki reis yani? Mecbur reisle beraber gideceğiz yani.
Don't do that.
Şşş.
You just wouldn't listen.
Abi nasıl? Nasıl öldüm lan? Neyse şu Brock'u bırakalım abi.
Time to move to the boombox groove.
Hmm, hop hadi bakayım. Güzel bir şey çıksın artık ya. Bana bıkkınlık geldi artık ya, yeter ya. Hı, bok gibi şeyler geldi ya. Gene bok gibi ya. Gene bok gibi ya. Bok gibi şey geliyor ya. Harbi yanlış anlamayın ama bok gibi ya. Oğlum biraz daha güzel bir şey gelemez mi? Anlamıyorum ki. Bir kere de güzel şey gelsin ya. Bir kere ya. Lan bir karakter gelsin oynayalım.
Don't mess with the bull.
Hı, o da bulmuş. Bul karakteriymiş. Neyse benim buraya gelmem iyi oldu aslında. Şuraya sakin ol. Hmm. Gel gel. Gel gel gömülem gel hadi gel. Lan. Ne yapıyorsun reis? İyi helal. İki tane bul. Hadi bunu tamamlayalım bari. Madem öyle şey yaptık. Tamamlayalım abi bu görevi.
You wanna brawl?
Oğlum.
Don't mess with me. Don't mess with me.
Atma reis dur. Hı. Sıkıntı. Oo yedi seviye. Hmm. <laughs> Allah abi abi abi. Benim hatam, yanlış yöne götürdüm ya. Çok yanlış yere götürdüm arkadaş kendimi ya. Lan reis bekle be. Çok yanlış yere götürdüm ya kendimi. Kendimi çok yanlış yere götürdüm ya. Çok yanlış yere gittim. Hmm.
Öl, bitti, G G. Bu da güzeldi. Yanlış yere gitmeseydim ben ölmeyecektim. Şunu da tamamlayalım ve bitsin. Oğlum ne güzel oynamışız işte. Sen niye şey yapıyorsun ki? Görevi bitmiş de olabilir ya. Mantıklı olabilir.
Don't mess with the bull.
Hmm.
I'm a cool cat.
Reis bak bir sakin ol. Al şunu. Hı. Sana o helal lan. Aldı karakteri ha.
Don't mess with me.
Şşt. Lan. Gel. Hayır abi hayır. Hayır hayır. Öleceğim. Öleceğim öleceğim öldüm ki. Güzel. Şeyin öz- tuzağı.
I'm a cool cat.
Okçu arkadaşımızın tuzağı bu. <laughs> Geleceksin. Nereye gitti o kavat? Ananı avradını, ananı avradını. Tam zamanda o üst gitmişiz. <laughs> Easy. Bu da çok güzeldi. Bu da bitti. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun ve de lütfen kanalıma abone olmayı ve de lütfen paylaşmayı unutmayın. Bay bay.